Evet.
Evet.
Marshmallow zehirlenmesi 2. Part 2 diyoruz değil mi?
Evet. Part 2.
Önceki oyunu ben kazanmıştım değil mi?
Ne?
Sen de bu sefer iddialısın. Ben kazanacağım diyorsun.
Evet. Ben kazanacağım bu sefer.
İnşallah göreceğiz bakalım. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
O zaman ben kafamı çeviriyorum, ilk sen seç.
Ben şunu seçeceğim. Seçtim. Tamam, dönüyorum ben.
Tamam mı?
Döndüm.
Tamam. Ben de şunu seçiyorum.
Seçtin mi?
Evet.
Tamam.
Başlayalım mı?
İlk sen ye.
Tamam, ilk ben yiyorum.
Bir de ben eğleniyorum. Güvenle.
Güvenle. Sanki ikimiz de aynı şeyi seçmişiz gibi hissettim. Patlayacağım gibi hissettim. Şunu alıyorum.
Güvenle. Ben de şunu alayım.
Güvenli.
<laughs>
Korkuyorum. Bu sefer de kaybetmeyeceğim.
Güvenle.
Güvenli.
Güvenle.
Güvenli.
<laughs>
Kim kazanacak acaba?
Güvenle.
Hmm. Güvenli.
Niye korkutuyorsun beni?
<laughs> Korkma. Sıra bende değil mi? İkimiz aynı şeyi seçmiş olmayalım bak.
Güvenle. Bir dakika dur, düşüneyim ben bir.
Zehirlendim bebeğim.
Evet.
<laughs>
Gene eğlendim, evet. Çok güzel.